Bir diğer konu ise gece işemesi konusudur ki buna enurezis nocturna denir tıp dilinde ve sıklıkla bizim biraz önce bahsettiğimiz inkontinansla karıştırılır. Buradaki problem çok daha farklıdır ve mekanizma da aynı şekilde e, inkontinanstan ayrılık gösterir. Burada bir idrar yolu yetmezliği, idrar torbası yetmezliği, idrar torbasının önünde bir engelin olması değildir sorun. Gerek psikolojik gerek nörolojik olarak genellikle çocuklarda ortaya çıkan ve idrar torbasının ve idrarın akışına engel olan kasların kontrolünün e, tam gelişmemiş olması ya da bunun yapılmıyor olmasından kaynaklanır. Ve adından da anlaşılacağı üzere genellikle geceleri uyku sırasında idrar kaçırma ile kendini gösterir. Bunu inkontinans olarak değerlendirmek yanlıştır. Tıbbi olarak da farklı bir konudur.